Yapıyorsun?
Ay sağ ol canım. Kabaklarımı böyle böyle doğradım.
Hı hı.
Bu şekilde doğradım. Şimdi kabak tatlısı yapacağım ya.
Evet.
Bu erir diye şey yapmayacağım. Kireç suyuna bandırmayacağım.
Hı hı.
Şu cep sodası var ya.
Evet.
Ondan şöyle döküyorum üzerine. Böyle.
Hı.
Şimdi bunu bir saat iki saat bekletiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bunu yıkıyorum.
Evet.
Şöyle yapıyorum bak ben bunu böyle. Yıkadıktan sonra üzerine şeker döküyorum.
Hı hı.
Şekeriyle bekletiyorum birazcık. Ondan sonra pişiriyorum böyle. Bu şekil olacak işte.
Hmm. Çok rengi çok harika görünüyor.
Erimeyecek yani. Evet. Bu biraz dursun. Biz şimdi kahvemizi içinceye kadar böyle dursun.
Hı hı.
Sonra geliriz yıkarız. Şekerini koyarız üzerine.
Olur.
Tamam, burada tencerede yapacağım yani tepside değil. Erimez yani. Erimemesi için böyle şey yaptım. Şimdi de anne Türk kahvesi yapacağız. Böyle Türk kahvesinden, nenemin süt Türk kahvesinden yapacağız.
Sütlü kahve.
Sütlü kahve yapacağız, evet.
Eski usul. Evet, çok yaygındı. Şimdi artık yaygın değil.
Aynen işte. Şimdi sütümüzü pişirdik. Böyle bardaklarımızı getirelim. Dur. Bardaklarımızı getirelim hemen.
Hmm.
Hacı namaza durmaya koy.
Niye?
Bir şeye getiriyoruz ondan. Nene kahvesi getiriyoruz. Nene kahvesi yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Hacı sen şurup içsene ya.
Ne yapıyorsun hacı?
Neden şurup içmiyorsun hacı sen?
İçtik ya sabah. Niye hacı?
Şey. Şöyle. Şunlar çekme be.
Hı hı.
Reklam gibi olmasınlar. Şöyle. Ama ben buna şeker koyacağım. Çünkü böyle seviyorum ben. Size de öyle yapacağım. Kendi sevdiğim gibi yapayım, olur mu?
Hı.
Hah, çok koymadım. Şimdi ne yapıyorum? Şununla şöyle kaymağını alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle eskiden benim anneannem böyle kahve içerdi.
Gerçekten mi?
Evet. Şöyle kış geldi şimdi. Boğazlarımız acımasın hem.
Salep. Biz de doğudayken salep içerdik.
Aa, salep, evet. Ay neden eskiden çok içerdik biz onu. Şimdi neden?
Evet.
Şimdi neden?
Biz toz alırdık.
Evet.
Bilmem.
Şimdi neden?
Ama gerçekten boğaza çok iyi geliyor.
Şimdi ama her şey sanki sahteleşti gibi değil mi? Ha? Bu Nazilli'ye geldim mi ben Ortaca'ya giderken illahi küçük kek alırdım yuvarlak.
Olabilir. Hıh. Hı.
Yuvarlak kek alırdım. İllahi onu içerdim. Çok severdim çünkü.
Hmm. Yuvarlak kek de.
Çünkü ben bir de köyden şehire gidiyorum ya.
Eh.
<laughs> Şehire gelince ay her şeyi çok güzel olurdu bu şekilde.
Kahvelerimiz olmuştur artık. Afiyet şeker olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Akşam kahvesi içiyoruz çünkü boğazlarımız hasta. Onun için sütlü kahve yaptık. Birazcık daha dökeyim bari içine. Şöyle, okey. Şöyle.